Kamilliği herkes yapar. Aldım, kapsadım, aldım, kabul ettim, aldım. Ama arifliğe gelince hadi bakalım fark aleminde kendinde bu şeyi yaşayabiliyor musun? Hiç kimseyi hiçbir şekilde şey gütmeden, bir beklentide olmadan, gocunmadan, öyle derler, böyle derler demeden, doğruydu yanlıştı demeden sadece ve sadece kendin olabiliyor musun? O zaman Arife neden deli diyorlar? Yeri geliyor deli, yeri geliyor veli. Arife neden Arif'in dini yoktur deniyor? Sadece kendi dini var çünkü. Kendi bildiği var. Kendi olanı var. Kendi doğrusu var. Hiç kimsedeki nefret, hiçbir şey beslemiyor. Tamamen arınmış. Sen içeride durdur, için diş bileği, biz diş bilemek deriz, diş bilesen ama orada dur. Tamam ben götürüyorum. Ben bu işte hangi ilişki olursa olsun, ister anne baba ilişkisi olsun, ister bilmem hangi ilişki olursa olsun, diş bile içinden kin olsun, nefret olsun, kızgınlık olsun, öfke olsun, sürekli bunun içinde büyüt, kafan sürekli orada olsun, içinde bunu sürekli kötü hisset kendini, bir türlü kendi anına döneme, kendini sürekli huzursuz hisset, mutlu olama. Ondan sonra da diyorsun ki ben yürütüyorum. Neyi yürütüyorsun? Kinini mi, nefretini mi, o kişiye karşı olan samimiyetsizliğini mi, neyi yürütüyorsun? Ben buradan bahsediyorum. Düzelmiş olan ne güzel, düzelsin. Ben ona sözüm yok ki. Ama diğer tarafta sen bir sürü duygu besliyorsun ve kendince yürüttüğünü düşünüyorsun. Sen hiçbir şey yürütmüyorsun ki orada. Samimiyetsiz bir şekilde hem kendine hem karşıya ihanet ediyorsun. Duygu ve düşüncelerinle ihanet ediyorsun. Tamam. Zaten kendine nankörlüğün, karşıya da nankörlük. Kendine samimiyetsizliğin, karşıya da samimiyetsizlik zaten. Her şey içerideki duygu ve düşüncelerde olup bitiyor diyorum ben.
Şimdi öyle bir şey ki sen kendi benini olursun, tamam mı? Arifane bir şekilde olursun. Şimdi senin kendi beninin nasıl söyleyeyim? Hani görülememek, görememek diye bir olay var ya. Şimdi sen Arif ne yapar? Yeri geldi mi söyler geçer. Yani kızar geçer misal. Gerekeni ama değil mi? Olduğu yerde söyledi geçti. Ne kin ne nefret hiçbir şey düşünmüyor. Sadece söyledi geçti. Şimdi bu hali kabul eden ediyor değil mi? Etmeyen düşüyor. Böyle şey mi olur ya diyor. Ne demek diyor. Bana nasıl kızabilir? Nasıl söylenebilir? Kabul etmiyor. Şimdi sen bu Arif onun peşine mi düşüyor? Vay efendim ya ben sana kötü bir şey demedim. Ya ben sana bir şey demedim. Ya gel burada otur mu diyor. Hayır. Giden gidiyor değil mi? Ama o hiç kimsenin ona karşı ne düşüneceğini, ne söyleyeceğini, onun iyi mi, kötü mü, doğru mu, yanlış mı anlaşılacağına bakmıyor. Kendince olması gerekeni söylüyor, oluyor, geçip gidiyor. Herhangi bir planla, herhangi bir kinle, nefretle yapmıyor zaten bunu. O anda olması gereken içeride neyse oradaki oluşta ne kendini sakınıyor, öyle olmayayım, böyle olmayayım, söylemeyeyim, etmeyeyim, doğru söyleyeyim, yanlış söyleyeyim, böyle bir şey demiyor. O an içinden ne geliyorsa onu söyleyip geçiyor. Hiç üzerine de düşmüyor, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Yani kendi kendini sorgulayıp durmuyor. Karşıdakinin de kendisini kapsayıp kapsamamasıyla ilgilenmiyor zaten. Çünkü kendinden emin, ne dediğini biliyor. Peki şimdi böyle sen yaptın, sen öylesin. Seni şimdi senin o oluşunu kabul etmiyorlar. Sen de oluşun gerekiyor, senin kendine samimiyetin gerekiyor. Senin içinden gelen, senin an ve an senin nasıl diyelim işte kendine olan samimiyetini konuşturuyorsun sen. Bu sefer karşı seni kabul etmedi. Şimdi sen kendini mi değiştireceksin beni kabul etsinler diye? Sen oraya kin beslemiyor, nefret beslemiyorsun. Sadece oluş esnasında olması gerekeni açık yüreklilikle söyledin. Şimdi orası seni kabul etmedi diye sen mi kötüsün, onlar mı kötü? Hiç kimse kötü değil. Kimse kimseyi de kabul etmek zorunda değil. Etmiyorsa etmez, ediyorsa eder. Ama burada yok efendim, o bunu söyledi ya, bunu arifane bir şekilde söyledi. Sen bunu kabul et, tutamazsın. Mecbur değil. Dinlemezse dinlemez. Onun hologramında değilse olmaz.
Onu kabullenemiyorsa kabul etmez. Vakti vardır, saati vardır. Budur yani vakti saati denen şeyler. Üç, nasıl diyeyim, siz de biliyorsunuzdur. Bir sene önce dinlediğiniz bir kişiye hayır derken bugün evet demeye başlamışsınızdır o kişiye karşı. Örnek. Çünkü orada ona ne o tutunmak zorunda, ne o onu kabul etmek zorunda. Ne o ona aman alınmasın, üzülmesin diye susmak zorunda, ne de o da olduğundan farklı davranmak zorunda. Her ikisi de oluşunu yaşıyor. Zaten oluş birleştiği anda her ikisi de aynı enerjide olduğu için zaten olup gidiyorlar. İkisi de birbirinden kendini sakınmadı. Ben öyle davranmayayım demedi ya da öyle konuşmayayım demedi. İçinden geleni oldu. Kendi samimiyetini koydu ortaya. Diğeri de ben seni böyle kabul etmiyorum dedi. İkisi de yanlış değil ki. Ama birinden biri farklı davranırsa işte o zaman samimiyetsiz olan ortaya çıkıyor ve işte o kendine karşı ihanet ediyor. İşte ona ne diyor? Kendi Rabbini suçluyorsun. Hala bir kendine karşı eminliğin yok. Zaten boynunu vermek olayları buralarda. Zaten bu suçluluk duygularından dolayı kendin olamıyorsun. Öyle hayatım, öyle. Ya bakın hem şöyle söyleniyor. Hiç kimsenin hiç kimseye boyu nasıl diyeyim? Hiç kimseye kul olmayın deniyor değil mi? Ya da hiç kimsenin putuna, hiç kimseyi karşınızda putlaştırmayın deniyor değil mi? Sen kendi benini bildikten sonra istersen put yap onu. Ama kendi beninle, kendi istek ve arzunla yap. Kendi canı gönülden halinle yap. Şimdi senin canı gönülden halin yok. Kendi benini hissetmiyorsun. Verdikçe kolun kopuyor gibi hissediyorsun. Canından can çekiliyor gibi hissediyorsun. İçinde bir sürü duyguların var senin. Başa çıkamadığın, henüz doymadığın. Şimdi bu duyguların varken sen karşıya karşı çok böyle sevecen oldu mu? Olmuyor işte. Sen orada tamamen ve tamamen samimiyetsiz bir şekilde bugün Allah için ne yaptın noktasında Allah'ınla karşı karşı geliyorsun. Senin dediğin değil diyorsun işte oradaki Allah'la konuşman, öyle bakalım olaya. Senin dediğin değil, benim dediğim, yani küçük benin kendi egosunu tatmin ediyor. Neden? Konfor alanı için. Ama içinde bir sürü haset var.
Gıcık, sinir, öfke, her şey var içinde halbuki. Sadece ortalığı yumuşak tutuyor. Ama için gerçekten tertemiz olur. Hiçbir bir duygu beslemezsin karşıya karşı. O zaman istersen kul ol, köle ol, hiç fark etmez. Senin için felfecir okurken sen karşıya karşı kul köle gibi ol, diyor gibi görün, seviyormuş gibi davran, hiç önemi yok. Çünkü kendi Rabbini doyurmadın, kendi Rabbine karşı çıkıyorsun, kendi hakkına sahip çıkmıyorsun. Benim dediğim nokta, sen safiyane denen noktaya geldikten sonra istediğin gibi davran. Ama safiyane hale geldikten sonra da vay efendim artık böyle davranmam gerekiyormuş deyip de samimiyetsiz bir şekilde davranma. Kızman gerekiyorsa yine kızacaksın. Misal. Çünkü sen artık karşıya karşı bir duygu beslemiyorsun. Sadece olması gerekeni söylüyorsun, geçiyorsun. Kin, nefret, herhangi bir içinde felfecir yok senin. Ama diğeri olayı götürüyorum diyor ama içinde bir sürü kurtçuk var. Bir sürü felfecir okuyor içi. Sadece ortamı götürüyor. Samimiyetsiz bir şekilde. Ne oluyor? Karşıya karşı, karşıya putlaştırıyor. Neden? Ona eğiliyorsun. Neden? Kendin için felfecir okurken karşıya karşı sadece iyi görünmeye çalışıyorsun. Senin için gerçekten paklanmış bir şekilde hissediyorsan istediğin gibi davran. Ama içinde en ufak zerre kadar bir vesvesen varsa, en ufak bir içinde bir duygu geliştiyse işte orada kendine uymamış olursun. Kendine samimi değilsin. Kendine karşı sıddık değilsin.